Değerli halkımız, değerli basın mensupları, bugün Paris'te üç Kürt kadını alçakça katledildi. Cellatlar korkaktı. Cellatlar alçaktı, şerefsizdi. Cellatlar üç kadını sinsice katledecek kadar alçak ve şerefsizdi. Kürt kadınlarının Rosa Luxemburg'uydu Sakine Cansız. Yiğit bir devrimciydi. Kürt kadınlarının idolüydü. Sakine Cansız halkının özgürlüğü için, kadınların özgürlüğü için bir saniyesini boşa harcamadan ömrünü dolu dolu yaşayan kahraman, devrimci bir Kürt kadınıydı. Sakine Cansız, Diyarbakır zindanında Esat Oktay'ın yüzüne tükürecek kadar cesur bir Kürt kadınıydı. Yürü celladın üstüne üstüne, tükür yüzüne yüzüne. Dizeleri adeta Sakine Cansız için söylenmişti. İşkencecilere taviz vermedi. Alçaklara, zalimlere boyun eğmedi. Her zaman başı dik, onurlu ve kahramanca yaşadı. Üç Kürt kadını demokrasi için, halkının özgürlüğü için, Kürt kadınlarının özgürlüğü için mücadele ettiler, direndiler ve özgürlükten korkan köstebekler tarafından katledildiler. O katiller, o cellatlar, o şerefsizler, o namussuzlar köstebek gibi yerin kaç kat dibine girseler de bunun hesabını verecekler. Kürt kadınları bu katliamın hesabını soracak. Bu katliam, bu katliam sıradan bir katliam değil. Açıkça büyük bir siyasi cinayettir. Kürt sorununun çözümü önüne Kurulmuş bir tuzaktır. Büyük bir siyasi cinayettir. Kim bunun üstünü örtmeye kalkışırsa, kim bunu gerekçelendirmeye kalkışırsa, kim bunu çarpıtmaya kalkışırsa katil odur. Kim daha ortada hiçbir kanıt yokken açıkça partisinin, halkının mücadelesini yürütmek ve çalışmak için görevinin başında olan üç kadın devrimcinin katledilmesini örgüt içi infaz olarak söylüyor ve çarpıtıyorsa ya katildir, ya katilleri biliyor, ya katilleri korumak istiyor. Herkes bugün söylediği söze dikkat edecek. Konuştuğu her cümleye dikkat edecek. Katillerden yana mısınız? Katillerin dostu musunuz? Katilleri mi korumaya çalışıyorsunuz? Niye bu cinayetin üstünü örtmeye çalışıyorsunuz? Zerre kadar sorumluluğunuz varsa, insanlığınız, vicdanınız varsa biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bu katliamın aydınlatılması için elimizden geleni yapacağız dersiniz. Ama gerekçelendirmek, üstünü örtmek, bahane bulmak, özel savaşa malzeme yapmak istiyorsanız katil sizsiniz. Herkes haddini bilsin. Hüseyin Çelik konuştuğu cümlelerin ne anlama geldiğini bilerek konuşsun. Talimat mı verdi? Kim gönderdi oraya o katilleri? Korumak mı istiyor? Üstünü mü örtmek istiyor? Şunu çok iyi bilsinler ki bu siyasi cinayetin, bu katliamın üstü kapatılamayacak. İnlerine girseler, köstebek olup toprağın altına girseler, fare olup yerin altına girseler bulup çıkartacağız onları. Kürt halkı, Kürt kadınları bunun hesabını soracak kadar güçlüdür, ayaktadır. Bu cinayetle bizi yıkmak istediler. Yıkılmayacağız. Gözyaşlarımızı yüreğimize akıtacağız. Acımızı yüreğimize gömeceğiz. Direneceğiz. Ayakta olacağız. Hesabını süreceğiz. Serhildan yapacağız. Katillerin karşısına dikileceğiz. Suratlarına tüküreceğiz. Tıpkı Sakine Cansız gibi. Herkes ayağını denk alsın. Herkes ayağını denk alsın. Aklını başına toplasın. Hem görüşürüm hem katliam yaparım diyorlarsa bunun bedelini çok ağır öderler. Bu zihniyet, bu topraklarda, bu çeteci zihniyet yıllardır insanlara, halkımıza, bize kan kusturuyor. Biz de onlara kan kusturacağız. Bedelsiz kalmayacak bu siyasi cinayet.
Sakine Cansız Dersim'in kahraman yiğit kızıydı. Dersim dağları kadar görkemliydi. Munzur kadar cesurdu. Bize bunu öğretti. Kürt kadınlarına direniş öğretti. Onurlu duruşu öğretti. Devrimciliği öğretti. Kürt kadınları bunlarla büyüdüler. Dersim katliamını yapan cellatlardan hesap sora sora büyüdüler. Bu cinayeti işleyenlerden de hesap soracak kadar cesur olacaklar. Ben tüm kadınları, halkımızı bu siyasi cinayet karşısında ayağa kalkmaya, hesap sormaya, eylem yapmaya, serhildan yapmaya davet ediyorum. Susarsak katiller cesaret alırlar. Medya, basın mensupları, kendisine gazeteciyim diyenler, hele hele kadın gazeteci olanlar, ekranlara çıkanlar, dillerine ve üsluplarına dikkat etsinler. Bir cinayeti örtbas etmeye yardımcı olacak bir dil kullanmasınlar. Nereden biliyorsunuz örgüt içi hesaplaşma olduğunu? Nasıl bu cümleleri kuruyorsunuz? Size gazeteciliği öğretenler böyle mi öğretti? Gazetecilik özel savaşın kalemi midir? Gazetecilik psikolojik savaşın medyası mıdır? Bu mudur? Bunu mu öğrettiler size? Sakine Cansız ve iki kadın yoldaşı görevlerinin başındaydılar. Halklarının yanındaydılar. Kurumlarındaydılar. Mücadele ediyorlardı. Direniyorlardı. Bu ülkenin sorunlarının çözülmesi için çalışıyorlardı. Kadınların özgürlüğü için çalışıyorlardı. Nereden uyduruyorsunuz? Nasıl diliniz varıyor? Bu kadar mı çok unuttunuz kaleminizin şerefini? Bu kadar mı çok unuttunuz gazetecilik mesleğinin ne olduğunu? Haber vermeden yalan söylüyorsunuz. Önce haberi verin. Bu katliam nasıl işlendi? Gidin Fransız polisine sorun, makamlarına sorun, araştırmaya çalışın, delil bulmaya çalışın, aydınlatmaya çalışın. Üstünü örtmek için uğraşmayın.
Bu dil bizi yaralıyor. Bu dil Kürtleri yaralıyor. Bu dil Kürt kadınlarının yüreğine bir hançer gibi saplanıyor. Daha ilk dakikada katliamı örtmek için bahaneler uydurmaya başlamanız size hiçbir şekilde artık inanılmaz ve güvenilmez medya olarak bakmamıza neden oluyor. Sevgili kadınlar, bizler bu mücadelede hep en önde olduk. İşkence tezgahlarında aman demedik. Serhıldanların önünde yürüdük. Vurulduk, alkanlara büründük, yerlere düştük, toprağa verildik. Ama başımız dik, alnımız açık yürüdük. Özgürlükten daha güzel bir şey yoktur. Mücadele yolunda ölmekten daha güzel bir şey yoktur. Gerekirse hepimiz öleceğiz ama özgürlüğümüzden, ama onurumuzdan asla vazgeçmeyeceğiz. Katiller, kahrolsun, katiller, kahrolsun, faşistler. Değerli halkımız, bugünler, bugünler ayağa kalkma günü. Bugünler mücadeleye, halka, onuruna, özgürlüğüne sahip çıkma günü. Bekleme, yalanları dinleme günü değil. Bu cinayet hepimizin yüreğini dağladı. Bu suikast, bu katliam hepimizin yüreğini dağladı. Ama bu yolda çok daha görkemli direnişleri sergilemek için bir vesile olsun. Yoldaşlarımızın anısına bağlılığın gereği budur. Yoldaşlarımızın anısına bağlılığın gereği olarak daha çok çalışacağız, daha çok direneceğiz, daha çok mücadele edeceğiz, daha çok özgürlük için çalışacağız. Bunun sözünü veriyoruz. Tüm kadın yoldaşlarımızla Paris'te katledilen üç Kürt kadın yoldaşımızın anısına bağlılık sözü veriyoruz. Mücadelelerini çok daha görkemli yürütme sözü veriyoruz. Herkes bu görkemli mücadeleden, direnişten ders çıkaracak, aklını başına alacak, özgürlüğümüzün önünde durmaya güçlerinin yetmeyeceğini anlayacaklar ve bu halk özgürleşecek. Kadınlarıyla birlikte özgürleşecek. Sonsuzluğa uğurladığımız yoldaşlarımızla birlikte özgürleşecek. Bugünleri, bu özgür yarınları halkımıza armağan edinceye kadar mücadele edeceğiz. O zaman, ancak o zaman acımız bir parça diner. Ben tüm Kürt halkına, halkımıza, kadınlara, kadınlara, barışa, demokrasiye, özgürlüğe inanmış herkese, insanım diyen herkese, bu katliam karşısında insanlığını ve vicdanını hatırlayan herkese başsağlığı diliyorum. Onlar yiğit ve kahramandı. Onlara layık olmak için biz de ayakta olacağız.